Herkese merhabalar, ben Ömer. Bugün arkadaşlar videonun adını ne koyayım bilemedim ya. Çok kararsız kaldım. Instagram'da ki PAİNT TERK. Nasıl derler? PAİNT TERK, PAİNT TERK mi diyorlar? PAİNT TERK Clash Royale montajlarını izleyeceğiz. Bana çok denk geliyor Instagram'dan. Hakikaten böyle ruh hastası paylaşımlar var. Sanki böyle Paint'le çizilmiş gibi ama tam olarak Paint değil yani. Siz anladınız yani. Bu arada başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Öncelikle abi şu. <laughs> Bunu hangi ruh hastası yapar ya, anlamadım. Kraliyet devi zaten de. Program falan varsa yazabilirim. Hangi program bu? Oo prenses. Oo sevdalandı. At topu at. Bizim kraliyet devi meğer mi yokmuş. Prensesi iskelet diye gördü. <laughs> Berabere kaldılar. Evet, başka bir sayfadan geçiş yapıyorum buradan. Ya toplayıcı geldi. Git vur. Bazen Hogrider diye. E çizgiyi geçelim diyor. Ha, domuz bunu beğendi. <laughs> Fake attı. Hayda. Aklını başına getirdi galiba o da. Elektro büyücü. Ne yapacaksın? E, çizgi vardı kanka, çizgi geç. E. <laughs> Bildiğin target değiştirdi ya. Bu cellat değil mi? Cellat, silahşör ve haydut. E, hakikaten merak ettim bu çizimleri neyle yapıyor? Paint olamaz yani. Öylesine paint derim ben. Ha, mavi cellat, kırmızı cellat. Köprünün başında bekliyorlar. De kırmızı yapayalnız. Yıldırım attı, hepsi öldü. Yaralı cellat. Ha, dili de çıkarmış. <laughs> Tuttu lan.
Oh, hell no!
Ha.
Adam. Silahsız kaldı diğer cellat. Sen de tut. Ha, dondurdu. Bu ne lan? Seviye dokuz ve yüz yirmi üç canı gözüküyor. Şu sembol barış değil mi? Barış sembolü. Hadi bakalım bu neymiş. Açın lan. Yalvarayım mı açılman için? Hala açılmadı. Heh. Balon geliyor. Topu kaldırdı vuruyor, evet. Düştü. Hayda. Balonun ölüm hasarı var. De şarkı çok güzelmiş. Devler kralı <laughs> hastaneye kaldırıyor. Toplayıcı gördü yine. Heh, atıcıya bak. Ne toplayıcı nasıl vuruyor lan? Böyle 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 vuruyor. Çizgiye geçti. Şu an ayıktım. Ne yapıyorsun atıcı? Attığı taşa çizgiye geçti binici. Elektro büyücü <laughs> atıcıyı kovalıyor. <laughs> Arena yakınlaşıyor. Ha şey. Maç. Hakem goblin bu da. Vurmayın lan şuna. Hakem öldü. Genelde bunu herkes yapıyor abi. Tomunu falan gelince. Niyeyse <laughs> hakemi öldürüyorlar. Ve çarpmaya ölmüyor diye biliyorum. Lütfen hakeme dokunmayın. Onu sevin. Çünkü o bunu hak ediyor. Çarpma sesi geldi. Pardon, yanlışlıkla oldu diyor. <laughs> Yine öldürdüler. The most, bu kulenin en güzel prensesi. Muhahaha yazmış bir de sonra. Kopyaçılar şuraya gidiyorlar. Ha, şövalye indi. Şövalyem. Herifler geçti gitti böyle. Fes. Gidiyor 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 gidiyor. Oğlum bir varamadın gitti. Ha, vuruyorlar. Vallahi vuruyor. Vur.
Ne oldu lan? Bomba kulesi diyor. <laughs> Ee, en iyi bomba kulesi de. Oha lan, bayağı seri bomba atıyor. <laughs> Bunu yaparken ne düşündün de yaptım merak ediyorum ya. Bu şey değil miydi bir gazoz markası? Altında gazoz var. Felaket kulesinin. Ne yapacak ki acaba? Yemyeşil oldu bir de. Oha. <laughs> Kral Kulesi'ni ortadan ikiye böldü. Ona lan kraliyet devi. Oha, tek attı. Sniper mı lan bu? <laughs> Sniper mı bu, tek attı. X'e de emoji gönderiyor. A K kırk yedi kullanıyorlar. Oha. Keleş kullanıyor hepsi. <laughs> Major League Royale'di. Büyücü. Büyücü abi her şeyi vuruyor. Çeteye vurdu. Fıçıya vurdu. Şimdi ruhlara vurdu. Balon Prenses. John Cena. Bu ses, sesi de bayağı vermişler. Kulağım ağrıdı lan. Hayır! Köşeye sıkıştı bildiğin ya. O birinci oradan nasıl geçti ya, Allah Allah. Oduncu. Oduncu varamıyor ki. O kuleye geçti mi? Şanstan başka bir şey değil. Dört tane kıvılcım ha. Bug'da kaldı şunlar. iki bin yıl sonra. Niye hala buradayız? Tomruk.
Ne oluyor lan? Dört tane tomruk attılar. Manyak mı bunlar? <laughs> Adamlar sonsuz döngüye sokmuşlar ya. Kırmızı kraldan çıkıyor maviye giriyor. Maviden çıkıyor kırmızıya giriyor. Bolt in Clash Royale. Clash Royale'de bir sandal diyor. E, battı. Oğlum <laughs> dalga mı geçiyorsunuz lan? <laughs> Öksüreceğim, öksüremiyorum.
Careful where you skip.
Bu Private server galiba değil mi? Hiçbir anlamı yok yani. Bu nasıl bir kart? Herif kafasına göre <laughs> reklam filmi yapmış, manyak mıdır nedir ya? Var mı daha ne var? Suikastçı. Adam kafasına göre kart tasarlamış lan. Bıçağı sallıyor bile. Deve dönüştü. Yani dev gibi görünüyor fakat suikastçı alttan belli olmuyor. Barbar fıçısı. Adam barbar yuvarlıyor. Aslında mantıklı ama yani. Bence güzel yani. Ve tomruktan farkı yok ki bunun. Diğer kart ne? Ok fırlatan. Çok acayip ya. Yeni yeni kartları gördüm abi. Bu son o zaman videoyu hiç bilmiyorum. Zerre fikrim yok yani. Kraliyet devi var. Gayet normal bir şey ki. Shrek değil mi o? Fıs. Fıs. Neresi zıpladı abi o?
You gotta be mentally tough. You gotta do it. Just jump. Ah, shit. Never mind. Never mind. Go back. Go back. Go back. Go back. Bad idea. Bad idea. Go, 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 go.
Bak hiç geri dönmüyorlar ha, gördün mü?
Never mind. Never mind. Go back. Go back. Go back. Go back. Bad idea. Bad idea. Go, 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 go.
Son saniyede savaşın bitmesine. Vardı mı? Buz golemi girdi lan. Vallahi çok acayip akıl zararı montajlar var arkadaşlar. Instagram linklerini videonun altındaki kısımda paylaşacağım. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Şu an sağda ve solda çıkan videolarımı tıklayarak da bir önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Şimdiden görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.